Ay baba, bir kalamarımız daha burada. Aynen üstünde. Evet baba.
Bunu da trançaya bırakırız ha baba.
Trançe aynen baba.
Olur değil mi? Trançalık tam.
Bundan üç tane yakalarız herhalde değil mi?
Ha?
Üç tane yakalarız bundan.
Bundan bö- üçe bölersek üç tane trança yapar.
Yok. Üç tane yine bu alalım biz, bir tane tek atalım.
Tek atalım.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Üç tane birden.
Başla. Bekliyor yok. Gel gel bekliyorlar ama ta ucunda var ya, çok korkutuyor beni.
Yakalarım bak. Yapma ya.
Vallahi.
Var mı kepçe?
Gönder şeye doğru, çevir kamışını şeye doğru.
Var mı kepçe?
Bülent abi çevir kamışını. Bülent abi oradan yakalasın onu.
Bülent abi. Sen sen de bu iş abi. Sen de yavaş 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 kaldır abi.
Sal biraz.
Çok.
Kaldır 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 kaldır. Kaldır abi, kaldır kaldır. Helal olsun.
Oh my god.
Şak.
Yapma ya. Hı, ben görüyorum. Oo yavrum güzel.
İki tane iri.
Evet, iki tane mi? Üç tane mi?
İki tane iri abi.
İki tane görüyorum rahat da.
Al hemen tezgah al, tezgah al, tezgah al, tezgah al, tezgah al, tezgah al.
Bir tane alttakine dikkat et. Oh yavrum benim be.
Maşallah. Maşallah.
Maşallah.
Hocam, şş, maşallahım var ha hocam. Senin kovanı da bir göreyim ya hocam ya.
Tam oldum amına koyayım. Orijinal çektim ben.
Oo hoca götürdü işi.
Orijinal çektim ben. Seninkileri niye çekmiyorum ya?
Karanlık oluyor. Çok yemlik balık var ha, kıyamet gibi.
Su gözükmüyor balıktan ya.
Ya hacı çok var ya, bu yanda da acayip inanılmaz derecede var.
Ne var?
Ufak balık ya. Oo çok güzel hacı.
Ama amına koyayım balıkları bana niye gelmiyor?
Yo şey ya, küçük yemlik balık.
He.
Hocam harbiden bu çok güzelmiş. Maşallah. Allah bilek gibi. Oo. Evet baba. Evet gözüktü. Oo iki tane. Hop.
Baba.
Çok güzel. Maşallah baba. Abi. Bir dinleyelim bakalım hadi abi. Baba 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 baba. Hacı ne yakaladın ya?
Abi valla. Bu bilmiyorum ya, derin su kalamarı herhalde.
Ka kalama, al ka kalama alıyor.
Okyanus kalamarı herhalde.
İlk balığı gelmedi.
<laughs> Aa, denizde balık var. Şurada.
Bu tarafa doğru gelsin kovala.
Şey, serçe parmağım kadar.
Onun maması bende, gönder bu tarafa.
<laughs> Ama senin iğnen bundan büyük.
He?
<laughs> Senin iğne bu balıktan büyük.
O zaman gerek yok.
<laughs> Hop alttakinde. Oo güzel.
Ey maşallah, ey maşallah, ey maşallah.
Oh maşallah maşallah maşallah.
Çek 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 çek.
Of, Allah be, şansa bak.
Allah be, iyi yırttın ha.
İyi geri içeri.
İyi
Kolu koptu abi.
Oo.
Son anda koptu vallahi.
kurtardın oğlum.
Şansa bak vallahi.
İyi kurtardın.
Var mı o yanda?
Ya.
Yok abi.
Helal baba.
Aha.
Evet Serdar Kaptan. Yalnız bana bak, bir şey değil mi? Yer gök kalamara. Doğrudur. Daha bu ne? Dakika bir daha çatır çatır her taraftan kalamar geliyor.
Serdar abi aldı mı zoka?
Büyük o zaman biraz.
Yok almadım da. Ben balık çekiyorum abi adama gerek oltalarına.
Abi geliyor mu sana da?
Geliyor geliyor. <laughs> Ben de yakaladım ya burada.
Hı. Bir baksana var mı?
Oo güzel.
Oo helal baba.
Aha. Yok.
Bu da geliyor baba.
Al başkan.
Hop.
Hoppa pardon abi.
Evet baba.
Güzel.
Lan çatara patara. Gördün mü sen baba? Açayım bir.
Abi yavaş yavaş çek bırak.
Evet kalamarcılar. Şş, şş. Ne haber lan? Bak veremiz aynı ha, dur. Nerede kamera?
Şu şu şu.
Kamera değiştirmiyorum. Neyse böyle yapayım. Bak. Nasıl yakışıklı.
Erkan üç tane koymuşsun birader, on on yapacaktın.
Abi Bella Butik'ten veriyor adam kalamar.
Bella butikten şapkalarımız, berelerimiz. Allah razı olsun baba. Tam kışlık adamsın ha.
Güzel günlerden kullan brocum.
Allah razı olsun. Oğlum senden sonra kadar adam senden önce çıkarttı lan.
Geldi. Ben yormuyorum abi, üzmüyorum hayvanı.
Seninkini de görüyorum. Hoppa. Helal sana baba. İş güzelmiş ha maşallah. Bizi bunları en son bıraktığımızda ufaklardı. Şimdi maşallah kocaman kocamanlar ha. Şey görmesin.
İyi hayatım tekne.
Çaktırma, anladın sen onu.
Bir tane de kaçırmışım.
<laughs> Attı mı kovaya hacı?
Sen ne yaptın? Attım abi.
Oo Çağatay maşallah çok güzel.
Bir tane de burada dolaşıyor. Ne o?
Sahip.
Alan mı? Çok.
Sahip.
Evet kalamaramız. D D S'lerimiz iş başında gene. Ha, dakika bir gol birlerden mi? Seninki nerede? Ha.
Değil abi.
Bülbül.
Baby güzel.
Bülbül.
Onu salarız trançaya mrançaya.
Hadi rastgele baba. Hadi baba.
Trançaya salarız onu ha.
Trançaya abi salacağız.
Hadi bakalım. <laughs>
Sinerte trançaya. Hadi rastgele baba. Değdi değdi. Çekiyor.
Geliyor mu?
Kalamar yakaladı bir tane de.
Evet.
Tabi da kaçmadıysa.
Değil.
Çek abi.
Hop. Ondan sonra.
Bakılması istiyor.
Evet.
Gitti gibi bir his var.
Değil mi? Yok, bence üstünde. Yaklaştı mı? Evet, bir tane daha. Aman aman koçum benim. Ne kalamar.
Ey be.
Bir tane daha kalamarımız geliyor.
Bak geliyor herhalde bir şeyler.
Evet, buraya geliyor bir tane. Bak. Evet, geldi.
Eşek bu da.
Ha.
Ne geldi? Eşek mi o?
Evet.
Karagöz mü?
Yok, kalamar.
Kalamar mı?
Ne yap?
Kamış at diyorsun. Anam videoda çekiyorsa çok ayıp vallahi böyle şey.
Oldu. Hı. Kamıştan bir şey olmaz ya. <laughs> Her balıkçının bir kamışı var abi.
Vallahi bizde de abi demiyor.
Bak bu adamın iki tane birden var.
Üç.
Üç tane ha. Oo, bak bir tane burada var, aynen doğru. <laughs>
Sen böyle seviyorsak bizim de var birkaç tane.
Üç.
Kaldı.
En altta.
Evet evet evet.
Hoppa.
Güzelmiş de.
Maşallah baba.
Kova yoksa burada vardır.
Ayıp.
D D T'lerimiz de burada. Çikolatalı ama D D T'ler.
Hangisi aldı? Ha, üç.